Sevgili gençler merhabalar, ben Ömer Güllü, fizik öğretmeni. Retro ailesi olarak YouTube sayfamızda sizlerle beraberiz. Tamamı yeni çekilecek olan iki bin yirmi beş videolarıyla sizlerin karşısındayız. Hocam bu sene bizlere neler vaat ediyorsunuz derseniz bunlarla alakalı ben derslerimi size bir önceki videomda hocam fizik dersinde nasıl çalışılır, bu sene neler yapacağız, bunlarla alakalı kısmı ben size bahsetmiştim. Yani retro sayfamız üzerinden bir önceki çekmiş olduğum videoyu seyretmenizi tavsiye ederim. Çünkü bizim hocam fizik dersine nasıl çalışmamız lazım, kimler fizik dersi çalışabilir? Bilhassa şu anda biz T Y T konularındayız sizlerle beraber. Hocam T Y T ile alakalı ben yapabilir miyim? Acaba T Y T bana iyi puan getiriyor, matematikle eşdeğer puan mı? Bunların tamamını rehber öğretmeninize sorabilirsiniz. Ama fizik dersini kimler yapabilir ve bunlarla alakalı nasıl çalışmak lazım? Bu videomu retro sayfamızda yayınlamış olduğumuz bir önceki dersimde izleyebilirsiniz. Şimdi bugün hocam fizik dersiyle alakalı neler yapacağız? Aslında ben fizik dersi nelerle ilgileniyor? Bu sene biz nelerle muhatabız? Bugün size onun hakkında bahsetmek istiyorum. Ki fizik bilimine giriş konusu bunlardan bir tanesi. İlk ünitemiz fizik bilimine giriş konusu. <laughs> Hatta şunu söyleyebilirim. Hocam fizik dersine baktığımız zaman fizik dersi nelerle uğraşıyor? Aslında bu çok kapsamlı bir soru. Fizik dersi nelerle uğraşıyordan ziyade fizik dersi nelerle uğraşmaz demek aslında daha kolay bir tanımlama sunar bize. Çünkü fizik o kadar geniş yelpazeye sahip ki. Bakın oturup kalkmak, sağa <laughs> dönmek, sola dönmek, elimizi kaldırmak, hatta şu bardağı aldım yukarı kaldırmak, hatta bu kalemi tutmak. Kimisi vardır kalemi bakın şöyle tutar, kimisi böyle tutar yukarıdan. Aslında günlük hayatta kullandığımız çoğu kavram, çoğu ifade, çoğu yapmış olduğumuz işlevsel şeyler bunların tamamı fizik alanında değerlendirilebilir. Ee, tabii bunların alt dalları var, yan dalları var. Bunlara biraz sonra geçeceğim. Ama ben birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Hocam fizik dersi neyle ilgilenmez? Fizik dersi doğaüstü olaylarla ilgilenmez. Örnek vermem gerekirse rüyayla fizik dersi ilgilenmez. Ya da ölümden sonra hayat var mı? Ya da öncesinde hayat var mıydı? <laughs> Fizik dersi bunlarla ilgilenmez. İlgilendiği şeyler daha çok somut, gözlemlenebilir ya da gözlemlenemese bile bir şekilde izleri takip edilebilir. İlla ve illa hocam bu gerçek somut şeylerle mi? Tabii ki değil. E Mesela biz günlük hayata baktığımız zaman arabanın bir hareketi işte somut bir harekettir. Ya da bir bu cismi bıraktığımız zaman cisim aşağıya doğru inme hareketi yapar. Bakın işte bir belli bir sürede iner derim. Ben gözlemleyebildiğim bir harekettir. Ya da ışık, ışık unsurunu bir yerden bir yere ışığı gönderdiğimiz zaman ışık ne yapar? Bir yerden bir yere gider. Gözlemleyebildiğimiz bir harekettir. Ama gözlemleyemediğimiz hareketler de var. Bunların mesela başında ne var?
Hocam elektronların hareketi. Yani biz elektron dediğimiz mini minnacık bir parçacıktır. O kadar küçük ki on üzeri eksilerde, on üzeri eksi on dokuzlarda, yani düşünsene sıfırın yanına eksi on dokuz, yani on dokuz tane sıfır getirmişsin ve sonra bir koymuşsun. Bu kadar küçük rakamlarla uğraşıyoruz biz. Fizik bunlarla ilgilenir. Atom altı parçacıklarla fizik ilgilenir. Biz bunları normal şartlarda gözle göremiyoruz ama mikroskoplar yardımıyla bunların izlerini takip edebiliyoruz. Öyleyse genel bir kapsam alarak mesela bizim fizik dersimiz neyle ilgilenmezmiş? Metafizik dediğimiz doğaüstü olaylarla ilgilenmez. Hocam meta, metafizik derken fizik değil mi? E tabii ki değil. Meta demek fizik üstü, doğaüstü olaylar demektir. Bunlarla ilgilenmez. Peki hocam fizik dersi nelerle ilgilenir? Aslında bugünkü konumuzun temel unsuru da bu. Ee, fizikle alakalı işte birkaç tane alt dalları var, yan dalları var. Bunları göreceğiz. Biz aslında sene boyunca işleyeceğimiz derslerin bir demo dersini yapmış olacağım sizlere. Ee, ben hocam bu konuları bilmiyorum. Optik konusunda benim işte yaralı parma, yaralı işte e, ağlayan bir e, yerim var. İşte optik konusunu bir türlü öğrenemedim. Optik mi anlatacaksınız? Hayır. Bizim amacımız burada size fiziği tanıtabilmek. Biz bu sene nelerle muhatabız? Hem T Y T'de hem A Y T'de hem de bu sene biz nelerle muhatap olacağız, neler göreceğiz? Birazcık bunlar hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü biz neye çalışacağımızı, nasıl çalışacağımızı bilmek durumundayız. Hadi gelin fizikle alakalı birkaç tane ifade kullandıktan sonra gelin fizik nelerle ilgilenmiş bunlara hep beraber bakalım. Fiziğimizin alt dalları var. Bu alt dallar içerisinde ana konu başlıkları var. Ne gibi? Katı hal fiziği gibi, atom fiziği gibi, mekanik gibi bu şekilde alt dallar var. Bunların bir kodlamasını şu şekilde söyleyebilirim. Kamyonet, bakın yukarıdan aşağı doğru kırmızı harflerle yazmıştım. Hocam bu kamyonet dediğimiz nedir? Bunların her bir tanesinin baş harfleridir. E, baktığımız zaman kamyonet ifadesinde bir, iki, bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, sekiz tane mi alt dalı vardır? Evet, sekiz tane alt dalı vardır. Bunu söyleyebilirsin. Peki hocam bunlar içerisinde katı hal fiziği, atom fiziği benim çok iyi bildiklerimden başlamak istiyorum. Mesela birinci olarak mekanik. Herkesin bildiği şey. Sanayi ustasına sorsanız mekanik nedir diyebilir. Hatta sanayi ustasını bırakın. Günlük hayatı aldığımız zaman dışarıdaki bir vatandaşa sorsan da mekanik ne diye işte tamir falan işleri derler bize. Bunlarla alakalı konuşabiliriz. Mekanik dediğimiz hareket, kuvvet, ivme, şekil değiştirme, yön değiştirme. Aslında hareket, kinematik dediğimiz kuvvetin etkisiyle ortaya çıkan unsurların tamamı. Ya da dinamik dediğimiz kuvvet sonucunda biz ne kazanmış oluyoruz? Mesela ben ivme kazanmış oluyorum. İşte bu unsurların tamamı. İşte bunların tamamını inceleyen bilim dalı mekaniktir. Burada dikkat etmek gereken bir şey var. Genelde alt dal deyince dinamik. Ha hocam dinamik ya.
alt daldır diyesimiz geliyor. Hayır, dinamik alt dal değildir. Dinamik konusu mekanik içerisinde bir yan daldır. Yani bir konu başlığıdır. Örnek verir misin hocam? Aynen şu optik içerisinde bir alt dal söyleyin bana. Hocam yansıma. Heh, yansıma konusu neyse optik içerisinde, mekanik içerisindeki dinamik de öyle bir ifadedir. Çünkü biz alt dallar deyince işte şu sekiz tane unsur aklımıza gelecek. Bunların bir tanesi mekanik. Dinamik meselesine dikkat et. Peki hocam devamında ne var? Optik üzerinden başladık. Optik. Optik deyince aklınıza her türlü ışıkla alakalı olay gelebilir. Işıkla alakalı olay ne var? Yansıma var. Işığın bir yerden başka yere giderken işte yansıması, yön değiştirmesi, doğrultusunun değişmesi. Bu olayların tamamı yansımadır. Peki hocam başka ne var burada? Kırılma dediğimiz bir olay vardır. Işığın bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesi, yön değiştirmesi ya da doğrultu değiştirmese bile farklı özellikler sergilemesi. İşte bu olay kırılma dediğimiz olaydır. Peki kırılmada mutlaka doğrultu değişmesi gerekiyor muydu hatırlayın? Evet hocam, doğrultu değişmesi gerekiyordu. Yoksa ben buna kırılma diyemezdim. Hocam bir de bizim aynalarımız vardı. Evet, yansıma vardı. Bir de merceklerimiz vardı. Hani ince kenarlı mercek var, kalın kenarlı mercek var. Evet, bunların tamamı fizikle ilgili. Peki başka ne var hocam? Aydınlanma dediğimiz gölge meselesi var. Aydınlanma. Işıkla alakalı tanımlar var ve en çok hoşumuza giden rengarenk nelerimiz var? Renkler var. Bunların tamamı optik alanda değerlendirilebilir. Hatta güncel birkaç mesele size bahsetmek istiyorum. E, fiber optik dediğimiz teknoloji var. Hatırlarsanız fiber optik kablolar, ışık hızında internet diyoruz. Hakikaten o kablolar içerisinde ışık hızında dediğimiz ışık gönderiliyor. Işıkla veri transferi sağlanmış oluyor. E, bu da optik alanda değerlendirilebilir. Peki hocam bir tane daha söyler misin? Söyleyeyim. Hologram denen bir teknoloji var. Nasıl hatırlayın? Şöyle bir stand üzerinde bir cisim düşünün şöyle. Ya orada ışıklar vurarak birkaç tane ışık birleşimiyle sanki karşımızda canlı birisi varmış gibi biz orada toplantı yapabiliyoruz. Çok güzel bir teknoloji. Hologram dediğimiz teknoloji fizik alanda değerlendirilir. Hangi alandaymış? Optik alanda bunu söyleyebilirim. Hatta benim hoşuma giden bir film var. Hatırlarsanız Demir Adam filmi vardı. Demir Adam filminde şöyle bir sahne var. Hatırlayın. Şöyle elimize aldığımız bir mühendislik harikası bir yapıyı bu şekilde yapıyor, bu şekilde yapıyor. İşte bir cismi sağa gönderdi, bir cismi sola gönderdi. Böyle bir teknoloji var mı bilmiyorum. Belki ol- olmuştur. Bu şekilde ben cisimleri sağa sola oynatarak aslında mekanik anlamda bir iş yapmış oluyorum. Gerçekten güzel bir teknoloji. Gelirse niye faydalı olmasın ki? Fizik aslında günlük hayatımızı kolaylaştıran en önemli unsurlardan bir tanesi. Peki hocam, optik meselesini de hallettik. Başka nelerimiz var bizim? Sırasıyla gidelim. Katı hal fiziği. Katı hal fiziği dediğimiz zaman aklımıza iki tane aklımıza iki tane önemli kelime gelecek. Bunun bir tanesi yoğun madde fiziğidir.
Yoğun madde fiziği. Hocam bir ikinci anahtar kelime nedir? Maddenin kristal yapısını inceler. Maddenin kristal yapısını inceler. Kristal yapı meselesinde üzerine durmak istiyorum. Mesela siz düşünün ki hocam kristal yapı içerisinde ne var? Karbon. Ya karbon o kadar değişik element ki. Karbonlar dizilimleri bir araya geliyor, kömür oluyor. Bir bakıyorsun elmas oluyor, bir bakıyorsun grafen dediğimiz çok sağlam bir malzeme oluyor. E bunu inceleyen kimmiş? Katı hal fizikçileridir. Yani bir madde daha sağlam mı? Daha esnek mi? Daha geçirgen mi? Mesela son zamanlarda bir madde üretildi. O kadar şeffaf bir madde ki, kırılgan ki ama ısı geçirgenliği çok az. Uzay teknolojisinde kullanıyoruz biz bunları. Dış yapısı yedi yüz elli santigrat derece olsa bile içerideki sıcaklık yaklaşık on derece yirmi derece civarında kalabiliyor. Bunu sağlayan işte katı hal fizikçileridir. Maddenin kristal yapısını oynayarak daha sağlam, daha dayanıklı ya da kırılgan ama ısı geçirgenliği daha farklı. Ya da mesela hani görünmezlik vardı, hatırlayın. Görünmezlik pelerini olabilir mi? Olabilir. Üzerinden ışığı geçirir. Arka tarafta hiçbir şey olmaz. Çok güzel şeyler var. Katı hal fizikçileri. Benim hoşuma giden bir kelebek var. Morfo kelebeği diye bir kelebek var. Morfo kelebeğini e, şu şekilde değerlendirebilirim. Masmavi. Böyle o kadar tatlı bir mavisi var ki. E, mutlaka morfo kelebeğine bakın. Benim hoşuma giden şey ne hocam orada? Morfo kelebeği üzerinde mavi pigment yok. Mesela bakın elimdeki mavi kalemde mavi görmenizin sebebi ışığın gelip buradan mavi olarak yansıması. Ama morfo kelebeği içerisinde mavi pigment yok. Bilim adamları bakmışlar. Yani içerisinde mavi renk yokken niye böyle bir mavi renk göründü? Anlamışlar ki üzerine düşen tüm ışığı soğuruyor. Sadece mavi rengi yansıtan işte kristal yapısına baktıklarında, mikroskopik boyuta baktıklarında bu şekilde unsurlara rastlamışlar. Bu şekilde mavi olmadığı halde mavi görünen, renk değiştirebilen, şekil değiştirebilen kumaşlar, boyalar üretmişler. Bakıyorsun bazı akıllı boya dediğimiz sistemlerde gün içerisinde başka renk, akşam başka renk olan boyalarımız yok mu? Elbette var. İşte bunlar tamamı katı hal fizikçileri sayesinde oluyor. Ve burada birkaç tane ifade var. Nanoteknoloji o kadar küçük bir şeydir ki bir nanometre dediğimiz metre, bir nanometre on üzeri eksi dokuz metredir. Hayal edebiliyor musun? on üzeri eksi dokuz. Çip teknolojisinin temelidir bu. Mikroçiplerin temelidir. Sen on üzeri eksi dokuz kere büyütüp eğer o kadar küçük bir yerde işleyebilirsen o çipleri, e sen mükemmel bir ürün ortaya çıkartabilirsin. Ki son zamanlarda teknolojinin gelişmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de aslında bu. Ve güneş pili dediğimiz sistemler yapı olarak göreceğiz. İçerisinde yarı iletkenler var. Bunların tamamı katı hal fiziği alanında değerlendirilir. Hocam atom fiziği. Atom fiziği dediğimiz zaman aklımıza işte hocam yükler geliyor. İşte itme, çekme, evet.
İtme çekme değil. Yükler geliyor. İşte proton geliyor, nötron geliyor, atom altı parçacıklar geliyor. Atomlar bir araya geldi, element meydana getirdi. Bunlar geliyor. Peki atomik olaylara baktığımız zaman kimya dersinden hatırlayın. Atomik geçişler var mıydı? Evet vardı. İşte elektron canı sıkıldığı zaman bir üst yörüngeye ya da bir alt yörüngeye ne yapabiliyordu? Geçebiliyordu. İşte bunların tamamı atom fiziği kapsamında değerlendirilebilir. Burada e, çekirdek parçalanması ile alakalı bir olay yoktur. Atomu parçalamak zor bir olaydır, hatırlayın ki atomu bir araya getirmek de zordur. Atomun parçalanması bu değildir. Atomun parçalanması nükleer fiziktir. Yani burada çekirdek parçalanması vardır. İkisi arasındaki en temel mesele zaten bu. Nükleer fizik dediğimiz fiziğin alt dalında mutlaka çekirdek parçalanması vardır. Örnek vermem gerekirse fisyon dediğimiz ve füzyon dediğimiz reaksiyonlar vardır. Bunların tamamını on ikinci sınıfta göreceğiz. Atom bombasının temeli ya da nükleer santrallerin temeli. Kimle ilgili? Nükleer fizikle alakalı. Bir de şunu söyleyebilirim. Ee, biz nükleer tıp dediğimiz bilimsel araştırma merkezlerinde ne yapıyoruz? Ee, bir ürünle alakalı mesela X ışınlarına maruz kaldık. O e, yapı içerisinde ne kadar X ışını var? Bunu anlamamızı sağlayan yerde nükleer fizik laboratuvarlarıdır. E, buna devlet bu şekilde e, bu kadar tutabilirsin der. Bilgisayarlı tomografi dediğimiz olayda da mutlaka işte X ışınları kullanıyoruz. E, bunların tamamı nükleer fizik kapsamında değerlendirilebilir. Peki hocam elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma vardır içerisinde. M R dediğimiz manyetik rezonans dediğimiz, e, bilhassa M R çektirdik derler, ailenizden de bilirsiniz. Bunlar elektromanyetizma kapsamında değerlendirilir. Yükler, artı yükler ve eksi yükler birbirlerini itebilir, çekebilirler. Aynı yükler birbirlerini itiyorlar biliyorsunuz. Peki zıt yükler ne yaptılar birbirlerine? Aynı yükler birbirlerini ittiler. Peki zıt yükler ne yaptılar? Birbirlerini çektiler. Aynı şekilde yürüdüğümüz zamanda da bir sürtünme kuvvetine maruz kalmış olduk. Sürtünme kuvvetini hatırlayın hocam. Sürtünme kuvvetinin oluşumu deyince aklımıza bazı şeyler geliyor. Hocam işte dinamik kısmına girmiyor mu? Tamam, hareket bakımından bakarsan dinamik olarak değerlendirebilirsin. Ama şu deneyi herkes bilir. Bu kalemi saçıma sürttüğüm zaman kağıdı çektiğini biliyorsunuz değil mi? Hah, işin içerisinde sürtünme varsa mutlaka elektriksel bir olay da vardır. Bizim öyleyse sürtünme kuvvetinin oluşumu da elektromanyetizma kapsamında değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Bir şey daha var. Artı ve eksi yükler arasındaki etkileşim dediğimiz zaman aklımıza itme çekme kuvvetleri gelir. Bunlar da değerlendirilebilir. Dikkat et. Termodinamik dediğin zaman aklına mutlaka ısı ve sıcaklık gelsin. Sıcaklık değişimi bunlar gelebilir. Ee, zaten sıcaklıkla alakalı her bir parametre budur. Hocam ne kaldı başka? Yüksek enerji ve plazma fiziği. Biz her zaman yüksek enerjiye maruz kalmıyoruz. Mesela güneşteki tepkimeler sonucunda çok ciddi bir enerji elde ettik mi? Evet, bunlar yüksek enerji kapsamında değerlendirilir. Peki hocam biz bir reaktör içerisinde atomu parçaladık, ciddi anlamda enerji sağladık mı? Evet, bunlar yüksek enerji kapsamında değerlendirilir.
Bunları bu şekilde söyleyebilirim. Baş harfleri neymiş? Kamyonet. Şimdi fiziksel ifadelerle alakalı bizim bir de bizim bir de arkadaşlar nelerimiz var? Fiziğin alt dalları ve yan dallarından ziyade temel ve türetilmiş büyüklükler var. Peki hocam temel dediğimiz büyüklükler nelerdir? Temel dediğimiz büyüklükler bunlar içerisinde bakın kütle, ışık şiddeti, sıcaklık gibi kendi başına bir anlam olabilen büyüklüklerdir. Bunların kodlamasını da ben şu şekilde kodlayabilirim. Kısa muz olarak kodlayabilirim. E, temel demek kendi başına bir anlam vardır. Pazardan bir kilogram elma alın. Kilogramın kendi başına bir anlamı var mı? Evet var. Peki hocam sıcaklık, hava sıcaklığı bu kadar santigrat derecedir. Kelvin'dir. Kendi başına bir anlamı var mı? Var. Ama e, bakın santigrat derece demiş oldum, Kelvin demiş oldum. Hangisi doğru? Aslında ikisi de doğru. Ama bizim ortak bir dil geliştirmiş olduğumuz S I birim sistemi var. Uluslararası birim sistemine göre bunun değeri, demişler ki bilim adamları bir araya gelip hadi gelin bir ortak bir dil geliştirelim. İşte biz buna da S I dediğimiz uluslararası birim sistemi diyelim demişler. Ee, buradan işte kütleye uluslararası birim olarak ben ne söyleyebilirim? Kilogram. Kilogram. Neyle gösterilir? Kilogramla gösterilir. Peki neyle ölçülür? Eşit kollu teraziyle ölçülür. Bunu buradan söyleyebilirsin. Kısa muzdaki I ısı değil. Dikkat et. Kendi başına anlamı var. Işık şiddeti S I birim sistemindeki değeri bizim aslında kandeladır. C ile yazabilirim. K ile yazabilirim. C D diye okunur. Peki neyle ölçülür? Fotometre dediğimiz bir aletle ölçülür. Sıcaklık en önemlisi. Hava sıcaklığı yirmi santigrat derece doğru mu? Doğru bir ifade. Ama biz bunu S I birim sisteminde sıcaklığın mutlak olarak kabul edildiği, yani sıfır Kelvin olarak bizim sıfır Kelvin dediğimiz hava sıcaklığı mutlak değerdir. Yani kainatta bunun daha altı yok. Hocam ben eksi yüz Kelvin yaptım oldu. Olamaz, tanımlı değil. Yani bizim tanımlayabildiğimiz en düşük sıcaklık değeri sıfır Kelvin'dir. Başlangıç referans değeridir. O yüzden biz sıcaklık olarak neyle uğraşırız? İşte Kelvin'le. Peki nasıl gösterilir? K ile. S I birim sistemindeki değeri santigrat derece değildir. Ölçme bakımından hocam neyle ölçülür? Termometre ile ölçülür. Bunu da buradan söyleyebilirim. Akım şiddeti elektrik konusundan aklınıza gelsin. Amperdir. Ampermetre ile ölçülür. Ampermetre, amperdir, amper. Peki hocam neyle gösterilir? A harfiyle gösterilir. Neyle ölçülür? Ampermetre dediğimiz bir aletle ölçülür. Ampermetre ne ölçermiş? Akım ölçer. Hocam potansiyel yok mu? Hayır yok. Kısa muzdakiler kendi başına bir anlamı var. Peki mol kavramı kimya dersinden hatırlayın. Fizikte de ortak bir konu sayılır. Peki ne var burada? İşte madde miktarı diye geçer bu. Madde miktarı ya da mol kavramı S I birimdeki değeri moldür. İşte molle gösterilir. Ölçüm aleti yok. Yani genelde biz direkt hani diğer ölçmelerde direkt budur diyebiliyoruz. Uzunluk en çok kullandığımız. Peki uzunluk neydi gençler?
Uzunluk. Hocam uzunluk işte metreyle ölçülür. Neyle gösterilir? M ile gösterilir. Peki uzunluk olarak ölçü aleti nedir diye sor, sorsam şerit metredir ya da metredir. E, bunu buradan söyleyebiliriz. Zaman, time'dan gelir. Zaman. E, peki zaman nedir diye sorsam işte hocam işte saniye midir? Saniyedir, saat değildir. Ama hocam ben bir saat kullandım. E, bir saat kullandım da S I birim sistemindeki değeri saniyedir. Peki S ile gösterilebilir. Ne ile ölçülür? Kronometre. Kronometre ile ölçülür. Bunu buradan söyleyebilirim. Bunlar dışındakilerin tamamına geldiğimiz zaman türetilmiştir. Yani temelleri biliyorsan türetilmişleri öğrenmek kolay. Birkaç tane örnek verdim. Daha fazla örnek var ama kullandığımız örnekler daha çok. Kuvvet. Kendi başına bir anlamı var mı? Hayır, yok. Hatırlarsanız kuvvet dediğimiz F ile gösterilmişti. F eşittir M çarpı A'ydı. Yani iki farklı büyüklük bir araya gelerek oluşturulan bir büyüklüktür. Biz bunlara türetilmiş diyoruz. Hocam sürat. Sürat ve hız farklı kavramlar mıdır? Farkı var. Hareket konusunda daha detaylı gireceğim. E, sürat içerisinde biz hocam işte birim zamandaki aldığımız yol demektir. İşte aldığımız yol eşittir bakın hız çarpı zamandır. Baktığın zaman birden fazla büyüklük bir araya gelerek oluşturulan bir büyüklük müdür? Evet, sürat dediğimiz büyüklük birden fazla büyüklük bir araya gelerek oluşturulmuş bir büyüklüktür. Enerji, iş yapıyoruz mesela. W ile gösterilir. Kuvvet çarpı yol. Hocam ben bunları bilmiyorum. İşte bunları dönem içerisinde göreceğiz. Bilmen gereken şey şu. Bunların kendi başına bir anlamı var mı? Hayır, kendi başına bir anlamı yok. Birden fazla büyüklük bir araya gelerek oluşturulan büyüklük neymiş? Hocam türetilmiş büyüklüktür, dikkat et. Basınç. Basınç konusunu ortaokuldan beri görüyoruz. P ile gösterilir. Birim yüzeye etkeden dik kuvvet. Mesela bana bakın şöyle. Şu an işte iki ayağımın üzerine duruyorum. Ayağımın bir tanesini kaldırdım bu şekilde. Kaldırdığımız zaman ne oldu? Tek ayak üzerine durmuş olduk. Ha, birim yüzeye etki ettiğimiz değer değişti mi? Değişti. Ben bu ifadeyle ne diyorum? Bu ifade basınç demektir. Yine birden fazla büyüklük ve elektrik yükü. Yük de e, Q ile gösterilir. İşte V çarpı C olarak ifade edilir. Ben bunları bilmiyorum. Zaten bunları biz dönem içerisinde göreceğiz. Gelin e, son bir kısım kaldı. Onu da bitireyim sizlerle. Biz bir de büyüklükleri skaler ve vektörel olarak iki kısma ayırdık. Neydi bunlar? Hocam skaler dediğimiz büyüklükler içerisinde yön yoktur. En önemli parametresi bu. Vektörel dediğimiz büyüklükler içerisinde ne vardır? Yön vardır. Zaten vektörlerin üç önemli unsuru var. Bakın şu bir vektör müdür? Şu bir vektördür. A vektörü almış oldum. A vektörü içerisine baktığımız zaman bir başlangıç noktası vardır. Bakın Noktayı koyduğunuz yer. Hocam bu A vektörü işte iki, iki birimse bir büyüklüğü var mıdır? Vardır. Peki yönü var mıdır? Evet, yukarı yöndedir. Onu söyleyebilirsiniz. Peki doğrultusu var mıdır? Evet. Doğrultu dediğimiz hem bu taraf hem de bu taraf olan bir doğrultusu vardır. Öyleyse vektörün özellikleri içerisindeki en önemli parametre yön olmasıdır. Yani hocam şu kalem bir vektör müdür? Bakın bu kalem bir vektördür. Peki bu vektörle bu vektör aynı vektör müdür? E tabii ki hayır. Yön var. Biz bilhassa fiziksel kavramlarda iki tane vektörün aynı olabilmesi için mutlaka mutlaka yönlerinin aynı olmasını değerlendirmemiz lazım. Peki hocam temel büyüklüklerin tamamı skaler midir? Evet, buradaki biraz önceki yazmış olduğum kısa muz vardı ya. Kısa muzun tamamı, kısa muzun tamamı neymiş? Temel bir ifadedir. Kendi başına anlamı vardır. Aynı zamanda bunlar yönsüzdür. Mesela kütlenin bir yönü var mı? Uzaklığın bir yönü var mı? Ama hocam yer değiştirmenin yönü var. Bak uzaklık ile yer değiştirme aynı kavramlar değil. Dikkat et. Öz kütle. Öz kütlenin hocam işte bir sıvı aldınız. İşte öz kütlesi işte beş gram bölü santimetre küp. Yani bir suyun öz kütlesi farklıdır. Bir pekmezinki farklıdır. Belli bir yönü var mı? Hayır, yok. Sürat ve hız kavramı karıştırılan kavramlar içerisinde. Mesela ben bunu da yazabilirim size burada hız kavramını. Peki hocam bu ikisinin farkı neydi? Bu ikisinin farkı şu. Hız ifadesinde ben A şehrinden B şehrine doğru saatte altmış kilometre bölü saat hızla hareket ettim. Bak ne var içerisinde? Yön var. Ama rüzgar altmış kilometre süratle esiyor. Yön var mı? Yok. Nereden nereye oldu belli mi? Değil. İkisinin temel farkı bunda süratte yön yok. Karayolu mesafesidir. Bunda yön var. Yani bunda neymiş? Yön var. Basınç en çok karıştırılanlardan bir tanesi bu. Neden? Basınç dediğimiz olay şöyle hatırlayın. Buraya bir kuvvet vardı. İşte şu yüzeye etki eden dik kuvvetti. E baktığınız zaman buraya bir kuvvet var ve yüzey var. Basınç ifadesi hocam birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Evet. Hocam kuvvet vektöreldi. Bu vektörel değil mi? Hayır, skalerdir. Çünkü altta yüzey var. Ya yüzeyin belli bir yönü var mı? Şimdi basmış olduğunuz bir fayans düşünün. O yüzeyin belli bir yönü yok. Ha, belli bir yönü yoksa bizim bu ifademiz neymiş? Skaler bir ifadedir. Bunu söyleyebiliriz. Tabii hocam kuvvet F ile gösterilir. Yönü vardır. Bakın itiyorum, çekiyorum, yukarı kaldırdım, aşağı indirdim. Yer çekimi kuvveti, sürtünme kuvveti, aklınıza gelen ne kadar kuvvet varsa hepsini alabilirsin. Sürtünme kuvveti alabilir miyim hocam? Alabilirim. Kaldırma kuvveti alabilir miyim? Alabilirim. Ya ne derse olsun. Hocam zıkkımın kuvveti. <laughs> Öyle bir kuvvet yok da. Olur mu olur. Başında kuvvet varsa vektöreldir. Peki Ağırlık. Ağırlık dediğimiz bizim neydi? Kütle ile yer çekiminin çarpımıydı. Yer çekimi ivmesi dediğimiz ivme. Bu kalemi bıraktığım zaman kalem ne yapar? Aşağı doğru inmek ister. Bak yönü var. Ağırlığımızın da yönü vardır. Vektöreldir. Hocam yer değiştirme var mı? A noktasından ben geldim işte B noktasına en kısa mesafeye gelmiş oldum. İki nokta arasındaki en kısa mesafe belli bir yönü var mı? Evet var. İşte ben buna delta x derim. Vektöreldir. Konum. Bunları dönem içinde daha detaylı anlatacağım sizlere. Hocam işte biz A noktasından işte B noktasındayız. Burası da O noktası. O'ya göre ben işte iki metredeyim. O'ya göre ben burada da iki metredeyim. E baktığın zaman A ve B aynı nokta mı O'ya göre? Hayır değil. Belli bir başlangıç noktasına göre bulunduğumuz yerler aynı değil. O yüzden bu konum dediğimiz ifadede X'le gösterdiğimiz bu ifadede vektöreldir. Bunların tamamını söyleyebilirim. Şimdi bizim e, bu konuyla alakalı daha detaylı bilgileri dönem içinde sizlere vereceğim. E, ama çok kısa bir yer kaldı. E, hocam bunu da bahseder misin? Yeri gelmişken sözel olarak bahsedeyim. Bizim bilimsel araştırma merkezlerimiz var. Onu da işte anlatmak gerekiyor. E, neler var? Mesela Türkiye'deki kullandığımız bilimsel araştırma merkezleri var. Ya da Avrupa'daki bilimsel araştırma merkezleri var. Ben birkaç tanesini size söyleyeyim. Beraber tartışalım. Ne vardı Türkiye'deki araştırma merkezlerimiz içerisinde? Hocam TÜBİTAK var. Evet, TÜBİTAK dediğimiz bilimsel araştırmaya teşvik eden çok güzel bir kuruluştur. Peki hocam başka ne var Türkiye'de? Aselsan var. As çizaltını, askeri alanda haberleşme, teknoloji üreten, muhabere yapan, bizi destekleyen, aslında milli savunmamıza en önemli katkı sağlayan kuruluşumuz neymiş? Aselsan. Bunlar tamamı Türkiye'de. Şimdi eskiden TAEK dediğimiz Türkiye Atom Enerji Kurumu'ydu. İsmi değişti. Şimdi TENMAK oldu. Türkiye Enerji Nükleer, işte arama, işte maden de var arada. Kuruluşu diye geçiyor. Ha, Türkiye'deki madenle, enerjiyle, nükleer faaliyetlerle alakalı en yetkili kuruluş bunlardan işte TENMAK'tır. Bunu söyleyebiliriz. Hocam peki Avrupa'daki araştırma merkezleri de var mı? Evet var. NASA tüm <laughs> Amerikan filmlerinde hayatımızı kurtaran, dünyamızı kurtaran filmlerde böyle geçiyor ya. NASA olmasaydı bitmiştik dediğimiz bir kuruluş. Uzayla alakalı araştırma yapan bir kuruluş. Bu arada uzay demişken NASA biliyor musunuz? İlk araştırmalarını deniz altında yapmış. Deniz altından sonra bakmış ki biz deniz üstüne çıkalım demişler. Acaba deniz altında ne var? Bilemiyorum artık. Bir şeyler bulmasalardı deniz üstüne çıkmazlardı, uzaya çıkmazlardı. E, ilk araştırmasını NASA deniz altında yapmış. Enteresan bir şey. NASA'nın işte Avrupa versiyonu da var. E S A.
European Space of Agent diye geçer. Baş harfleri E S A, Avrupa Uzay Ajansı. Bu da fizikte NASA'nın e, Avrupa versiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Uzay araştırmaları yapan bir kuruluştur. Ve en önemlisine geldim. CERN. Duydunuz mu hiç CERN'ü? İsviçre-Fransa sınırları arasında bir tampon bölgede çok fazla ülkenin, hatta Türkiye'de gözlemci statüsünde orada e, bulunduğu dünyanın en büyük laboratuvarı dediğimiz, çok büyük bir hadron çarpıştırıcı dediğimiz, hadron çarpıştırıcı ne demek hocam? İki tane atom altı parçacık geliyor, reaktör içerisinde kafa kafaya çarpışmış oluyor. Bunu sağlayan bir yapıya sahip. Hocam peki CERN'de ne inceliyoruz biz? Madde nasıl meydana geldi? Karanlık madde var mı? Solucan delikleri var mı? İşte maddeye kütle kazandıran neydi? Dediğimiz aslında fiziğin en karanlık <laughs> taraflarının yapıldığı bir yer. Bunları da söylemiş oldum sizlere. Bundan sonraki derslerimizde fiziğin alt dallarıyla alakalı konularımıza detaylı o şekilde gireceğim sizlere. Çok fazla şu an konu bilgisi vermedim ama nelerle muhatap olacağız bunları size vermeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde madde özellikler dersinde sizlerle beraber olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.